Evet arkadaşlar, Kastamonu Vlog kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda gül mayası yapmıştık. Of, Yasin, kokuyu duymanı isterim yani. Ee, bu gül mayasıyla şimdi gül reçeli yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz çok basit. bir, e, üçe bir buçuk katacağız. üç su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı su katacağız. Şöyle katalım suyumuzu. Bir.
Önceki aşaması neyle gülüm? Gül yapraklarını topladın sen.
Ben gül yap-, yapraklarımı topladım. Ondan sonra şekerle bastım böyle.
Azar azar.
Aynen. Ovul, ovanlar da var. Ben ovmadım. Böyle gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar, öze bakın. Bir dakika daha şöyle ben size göstereyim, bakın.
Şöyle zaten suyu oldu.
Bakın. Hani gülü tek her taze taze topladık. Her topladığımız katmanın arasına bir az bir şeker, çay kaşığı kadar koyduk. Bu böyle rengini aldı bakın. Gül reçelinin rengini görüyor musun? Gülün kırmızı gül. Bu şekilde. on beş gün falan bekledi herhalde. Ha, bizim o kadar da mayalandı yani.
Evet.
Seher Hanım öyle diyor.
Şimdi altını yakıyoruz. Şimdi bu şeker yaklaşık yirmi beş dakika falan kaynayacak. Ben kaynadıktan sonra altını kısacağım.
Hı.
Ondan sonra da gülüyle beraber bir on dakika daha kaynayacak. Buradan mı?
Ne yapıyorsun Seher Hanım şimdi? Ne kadar kaynadı bu şerbet?
Şöyle limon sıktım. Bu yaklaşık yarım saate yakın çok kısık ateşte kaynadı.
Şu kıvama geldi.
Evet, limon sıktım şimdi.
Ne dedin sen deminden bir şey dedin. Baklava bir şeyine geldi dedin. Baklava şerbeti gibi.
Ya baklava şerbeti gibi atıyoruz.
Uf, şuna bak ha. Bak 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 suyuna bak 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 bak. Bu reçeli bu yenmez mi kardeşim? Abo kokusu hakikaten geldi.
Zaten bu kavanoza koyacağım gene.
Aynen.
Kokusu bunda kalsın diye.
Efsane ya. Şimdi ne olacak bu Seher Hanım?
Bir on dakika daha bu şekilde kaynayacak. Siz gülü istediğiniz kadar katabilirsiniz. Yoğunluğunu ne kadar istiyorsanız, az ya da çok.
Hmm.
Ben çok taneli sevdiğim için bu şekilde attım.
Tamam.
Gördüğünüz gibi pes pembe.
Aynen. Şuna bakar mısın ya?
Daha da olacak yani.
Of, tabii ya şeyden daha güzel gözüküyor da bu tam görünmüyor şeyde.
Göstereceğim ben onu gündüz gözüyle de.
<laughs> Göstereceğim ben size diyor. Gününüzü. <laughs> Tamam şimdi bir, bir, bitince göstereceğiz değil mi?
Evet, bir on dakika daha kaynasın.
Tamam. Evet dostlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani.
Evet, böyle köpürünce
Evin içi mis gibi gül koktu. <laughs>
şöyle tabak testi yapacağız.
Evet, saate bak testi yapıyor çocuk arkadaşlar. Bir kere yaptı önce tam olmadı dedi. Olmamış dedi.
Şöyle yapacağız.
Tamam şöyle yapıyor. Şimdi ben şunu göstereyim şöyle.
Bunu bütün reçellerde yapacağız zaten.
Şunu koy. Ben şuraya çeke koyayım şu güzelliği. Evet.
Şöyle soğuyacak.
Ne olacak yani soyunca yani ne olacak?
E, soğuyunca ne hale aldığını bakıyoruz burada.
Ha, ben diyorum fala bakar gibi.
Anlat izleyicilere.
Böyle bakıyoruz işte. Bakacağız olacak mı diye. Daha şimdi sıcak ya.
Ne olacak mı diye bakacağız.
Bak akışkanlığına bakacaksın. Kendini ne kadar ne kadar seviyorsan öyle.
Ha desene. Hmm. Bak bak. <laughs> Yazı yazdı.
İki dakika daha dursun. Yani biz daha zaten on dakikayı bulmamıştı. Ben çok köpürüyor diye.
Evet, altı beş dakika falan oldu. beş altı dakika falan oldu.
Hı hı. Dediğim gibi on dakikada olacak.
iki dakika daha. Bir dakika. Bir dakika hatta. Bir dakika bile beklemedik. Dediğimizden sonra tam olmuş kıvam. Tadına baktım.
Şimdi tabii ki tüm reçellerde olduğu gibi koyarım.
Ağaç dökülmeden koyabilir misin buraya? İyi bakalım.
İnşallah.
Bismillah. Aynı kavanozda bek-, mayaladığımız kavanoza dolduruyoruz ki kokusu içinde sindi onun.
Şimdi böyle cıvık gözüktüğüne bakmayın.
Aynen aynen. O da tabii canım. Yo yo yo. Parmağımdan damlamadı. Bizim bir de şey de fazla bizim.
Gülü.
Gülü fazla o. Şimdi daha içinde bekleyince. Oh. yirmi iki tane gül var burada. <laughs> Saydım, bizim bahçenin gülleri bunlar. <laughs> Oh. Limon da sıktık biz buna. Dediğimiz gibi şey oldu. Abo, şu renge bakar mısın ya? Pembe gül kırmızı oldu. Sen bu kırmızılığı veren ne?
Gülün kendi rengi işte.
Şey, gülün kendi pembeydi o. Şey de olabilir değil mi? Şu mayaladığımız. Şöyle çok karanlık buraya.
Evet.
Şu taraftan çekeyim ya. Of, şuna bakar mısınız? Anlatmaya gerek yok. <laughs> Sıcak ama daha.
Tabii sıcakken de kap kapağını kapatacağız.
Bitti mi?
Şimdi bitti bu.
Tamam.
Şöyle kapatalım.
Hadi bakalım bir hoşça kalın daha arkadaşlarımıza.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu renki, şu kıvamı ben size daha da gösteririm zaten yerken de.
Bunu <laughs> kendi çekeriz daha.
<laughs> Şunu görürsünüz zamanla.
Aynen.
Şöyle.
Of. Şunu al, şu bezi. Düzgün olsun. Heh. Şöyle bakalım. Bir YouTube bunu bu resmi belki de verecek. <laughs> Onun için diyor. Çok güzel. Tamamdır. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bizlere destek olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.